Anlamıyorsun, kız evet dedi. Ama sonra acenteye de hayır demiş. Neler oluyor anlayamıyorum yani. Kendimi ahmak gibi hissediyorum doğrusu. Ne, Hindistan'da güzel kız kıtlığı mı var? Yani koca Hindistan'da kala kala bir tek bu kız mı kaldı diyorsun ha?
Yapımcı kıtlığı yok ama patron filmin başrolünde Trishna Malik'in oynayacağını söyledi. Şimdi sadece onu ikna etmen gerek, o kadar.
Nasıl yapacağım ki? Maymun gibi dans edip önünde yalvarayım mı istiyorsun yani ha? Ben onun babası yaşındayım. Bana biraz saygı göstermesi lazım.
Ya bu saygıyı kazanırsın ya da filmi patronla çekersin. Seçim senin. Kız arkadaki evlerde yaşıyor. İlk katta son oda, tamam mı? Gidip onunla konuş. Dinle. Arkayı tanımıyorsun. Hadi gidin hadi. Al şunu da unutma. Bizi kesinlikle tanımıyorsun.
Yemin ederim ben bu Bittu'yu tanımıyorum. Bu Bittu bana çok yabancı, çok yabancı.
Tamam.
Ah Tanrım.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Affedersiniz bayım. Acaba Trishna Malik burada mı yaşıyor?
Şurada, ilk katta.
İyi tamam.
Amca! Sunayna dinle. Abim evleniyor hadi. Amca! Amca! Amca dinle beni. İyi haberlerim var. Herkes gelsin, çabuk gelin. Gelin siz de gelin hadi. Ha, abim evleniyor biliyor musun? Aç ağzını. <laughs> Ha, İyi isabet ettiriyorsun. Ama gözlerin maalesef hiç iyi görmüyor.
Teyze?
Bana bak. Teyzeye mi benziyorum ben?
Teyze? Herkül? Aa, anne. İhanet. Hayatım boyunca aldatılmışım.
Hint güzeli neredesin sen? Hadi gel artık. Trishna koş!
Demek o akşam her şey bir oyundu. Ama bunu anlayamıyorum. Ama bu... Anne.
Bana bak, fotoğraf makinesini getir. İkisinin fotoğrafını çekeceğim.
Oo. Trishna Malik. O adama baba diyormuş meğer, evet. Trishna Malik. Ve Padmini meğer hala yaşıyormuş. Ve hala evlilik kolyemi takıyor. Ama o herifle evleniyor, öyle mi? Bu nasıl bir karmaşa? Anne, anne. Gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi geçmişin gizemleri teker teker ortaya çıkacak. Ha?
Çabuk. Bir saniye. Süperstarımız nerede? Bunların arkasında o var.
Arkey? Yoksa o da mı bu aileye dahil? <laughs> Şimdi anladım.
Hadi. Sulu gözümüz Madhubala da geldi.
Oğlun olursa ünlü olacaksın. Ama kızın olursa, o ünlü olduğunda sen utanç içinde kalacaksın.
Yalan söyledim. Onun karnında senin felaketin var. O bir kız. Ve seni mahvedecek.
Bir şekilde sana bağlıymışım gibi hissediyorum nedense.
Oğlun olursa ünlü olacaksın. Ama kızın olursa o ünlü olduğunda sen utanç içinde kalacaksın.
Yalan söyledin. Onun karnında senin felaketin var. O bir kız. Ve seni mahvedecek.
Yıkımımın sebebi. Anne, bu kız yıkımımın sebebi. <laughs> Hepsi onun yüzünden oldu. Beni bu yola o düşürdü. O yaptı. Önceden tam 3 milyarım vardı. Kala kala 30 milyonum kaldı. Sebebi de işte bu kız. Bu kız. Onun...
Hayır Balraj. Bunu yaparsan başın derde girer. Aceleci davranmamalısın tatlım. Sakin ol ve düşmanlarını zamanı gelince yok et. Hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Ama düşmanın, düşmanın yok olacak.
Tamam anne, tamam. Onu doğru zamanda yok edeceğim anne. Hepsini mahvedeceğim. Yakında anne. Evet. Göreceksin.
Ne oldu? Neden gergin görünüyorsun? Bahis yüzünden. 100 rupi vereceksin diye mi? Hadi. 100 rupimi ver.
Anlamadım. Dün gece ne dediğimi unuttun mu? Bahis kötü bir alışkanlıktır demiştim ben sana. Bahse falan girmedim.
Sana hatırlatayım karıcığım. Elini başımın üzerine koyduğun zaman bu bahsi kaybetmem demiştin. 100 rupimi alayım lütfen. Hadi.
Ne ucuz bir adamsın. Yani süperstar olmana rağmen hala karından para istiyorsun.
Karıcığım 100 rupimi vermezsen cezalandırılırsın. Bugün ya da yarın.
Affedersin. Erkeğin karısını tehdit ettiğinin farkında mısın?
Ben tehdit etmiyorum. Madhubala'nın kocası tehdit ediyor. Ve bu bir tehdit değil. Bir söz. Ve sözümü tuttuğumu çok iyi bilirsin.
Peki. Bakalım bana ne ceza vereceksin?
Madhu? Annen ve Malik orada neler oldu?
Kayınpederimle kayınvalidem evlenmeye karar verdiler.
Öyle mi?
<laughs>
Ne güzel. Gideriz.
Anne, eğer Arkey onlarla konuşmasaydı asla kabul etmezlerdi.
Hı?
Ben çok acıktım. Servise başlayın.
Tabii patron. Hadi.
Karıcığım gel otur. Bugün biraz baharatlı yiyelim. Otur hadi.
Sen de otur.
Anne, Peder 2-3 gün içinde nikah tarihini alabileceğini söyledi.
Tamam, bu iyi oldu. Rishabh, Madhu, sizle bir şey konuşmak istiyorum. <clears throat> Annen ve Malik ritüellerini gerçekleştirirken o gün siz de sizinkileri tamamlasanız mı? Yani ikiniz de birbirinizi karı koca olarak kabul ettiniz zaten. Birbirinizi sevdiniz. Birbirinizi saydınız. Birbirinizle ilgilendiniz. Bu neden olmasın ki çocuklar? Hayır, sadece bunu hissettiğim için söyledim. İkiniz de bunu düşünüp dikkatlice karar verin. Tamam mı Rishabh?
Anne. Oh annem. Görüyor musun bak? Görüyor musun ha? Gördün değil mi?
İşte torunun Madhubala. Evet, çok güzel değil mi? İlk kez 20 yıl önce onu kollarıma aldığım zaman sadece ağlamıyordu. Sesi de siren sesi gibiydi. <laughs> Hatırlar mısın? Tehlike sireni gibi. Tehlike sireni. Tehlike sireni. Hatırladın değil mi anne? Utanmaz ebeyi hatırladın mı? Yalancı. Ne demişti bana?
Yalan söyledim. Onun karnında senin felaketin var. O bir kız. Ve seni mahvedecek.
Ben o tehlikeyi kalıcı olarak yok ettiğimi sanıyordum ama... Torunun oğlunu kandırmış anne, beni kandırmış. Beni kandırmış. Yıkımımın sebebinin Bombay'da yaşadığını hayal bile edemezdim anne. Şuraya baksana anne, bak şuna. Kader, alın yazısı. Ve o gelinin var ya o. Padmini hani. Bir dolandırıcı o. Meğer burada başka bir aşk hikayesi yaşıyormuş. Herkül, sen ne sanıyordun ha? Evet. O senin değil, asıl benim karım. Benim, benim. Şimdi Herkül'ün karısı. <laughs> Ama o bana ait. O benim karım. Benim karım o. O benim karım ve Herkül'le evlenmiş. Nasıl yapabilir? Ve hepsi onun yüzünden oldu. O Madhubala değil. O aslında benim felaketim. Balraj'ın yıkımının nedeni o işte. Sana her şeyin yoluna gireceğini söylemiştim ya anne. Kaybettiklerimi geri alacağımı söylemiştim ya sana. Ve küllerimden yeniden doğacağımı söylemiştim. <laughs> <laughs> Ama artık her şey değişti anne. Çünkü onlar bana oyun oynamışlar anne. Ama söz veriyorum, ben bu oyunu bozarım. Madhubala ve annesini öldürene kadar küllerimden doğmam asla mümkün olmayacak. Önce onların yok oluşunu göreceğiz anne. <laughs> Sen anneni bir de gurur duyarak evlendirdin öyle mi ha? Ama dinle beni. Annen ve seni düğün gününüzde öldüreceğim ve adımı tarihe yazdıracağım. Arkey ve ben dul kalacağız. Duydun mu beni? Sonra ismimi Balraj Singh Chaudhry diye değiştireceğim. Hepiniz duyun bunu. Hepiniz duyun. Benim adım bundan sonra Balraj Singh Chaudhry olacak. Ha? Ha? Evet. Ha.